Arkadaşlar uzun süre sonra yeniden Roblox oynuyoruz. Bugün Terminal diye bir oyun oynuyoruz. Şimdi terminalimize insanlar gelecek. Bize bunların işte yaratıktır. Neyse işte bunlar nasıl insan ona göre işte bakacağız. Neyse oyun geçelim hemen. Şimdi ben daha önce bir kere oynamıştım. Oğlum bu oyun böyle <laughs> değil lan. Abo. A K. İşte bak şerefsize bak. Ha herhalde bize bak buradan insanlar gelecek. İşte bir şeyler diyecekler bize. Biz de süpürgeye yakala. Nasıl yakalıyor? Aa, beleşe. Bir dakika. Tam beleş beleş. Bununla, bu süpürgeyle çok güzel şeyler yapacağım. Dur, dur reis şunu. Heh. Ne? Kaset. Ne nasıl? Bu ne? Kaset ekle. <laughs> Amına koyayım.
Welcome, valued employee. This is your first night on duty here at Terminal thirteen.
Arkadaşlar valla bir işim vardı, o süpürgeyle şuraları siliyordum. Kaçırdım inşallah. Bir şeyler olmaz. Bu neymiş? Pompalı tüfeği al. Alayım ananı satayım. Tamam şimdi ne yapacağız? Ben olukları temizle. Süpürgeyle. Nasıl çıkıyorsun? Bir şey kısmı. Ama ha bunlarla. Oluk ne alaka yalnız? Türkçe çeviriyi kim yapmışsa mükemmel yapmış abim yani. Tamam mükemmel oldu. İlk yolcuyu bekle. Beklemiyorum lan. Neymiş? Adı Dodu. Abo bu F B I ajanı bu. Bu bizi yani Memur Johnson. Merhaba. Merhabalar. Sensin Johnson yalnız. Köken, süre, iş, sebep. Heh, gözüktü. Köken, sebep ne, ne için geldin lan? Halkın güvenliği ve düzenini sağlamak için buradayım. Bakalım. Yani sebep yasal infaz. Ha. Şimdi yasal infaz etmek istemiyorum. Süre belirsiz. Geldi A B D'den gel.
Ebesinin şeyi. İş SWAT memuruymuş. İş ne ne neyle uğraşıyorsun kardeş? Diyor ki ben polis gücünün bir parçası olarak diyor. SWAT memuru <laughs> herhalde. Bu arada gerçekten ismim Memur Johnson. Ama bir kere mi sorabiliyorsun? Ha yok. Tam zamanlı çalışıyorum. Herhalde SWAT'tır. Allah. Süre. Ne? What do you do? Yes. Güvende sağlamak için gerekli. Oğlum bak çok hızlı konuşuyorum sana. Girişi yasakla. Niye abi? Ya. G- gidebilirsin kardeşim sen. Hayır, iyi geceler dedi. Hadi kardeşim git, vallahi kafana sıkacağım ha. Bir adım sesi geliyor ama kimden geliyor? Hangi ayı olayında geliyor? Ya ayı olayından ne ya? Ayı olayından. Bak burada. Benim daha demin kendim ayı olayım. Oo, haram haram kardeş haram. Akşam burası sakin rahat. Haram kardeşim haram haram. Hadi hadi, hadi sen. Bak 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 bir de şunlara sor bak. Haram mıymış değil miymiş? Hadi kardeşim hadi. Dur ben. Adam yok oldu lan. Bu arada şaka maka. Eksi on beş para yedik ya. Aa haram kardeş haram haram. Yok yok tamam bu sefer. Elf Hahadadus Everefar. Ne diyorsun oğlum? Norveç'ten gelmiş. Ne için geldin kardeş? Shopping diyor. Ne diyor? Shopping for present popular. Ne diyor? Ne için gelmiş? Tatil alkışını yayılıyor. Sanırım bende astigmat var. Ya da miyop. İkisinden biri. Hiç dinlemedim ki dersi. Neyse bakalım. Diyor ki şimdi burada da. Kuzey Yıldız Korusu. Tamam doğru doğru. Se- seni geçiriyoruz kardeş. Ey, ay on beş bayan geldi. Hadi kardeş hadi. Git git. Nereden gidiyor lan bu? Bir dakika. Merhaba. Ha, gidiyor lan. Neymiş bu? Lan bakalım. Ne oluyor lan? <laughs> Bunu buraya kim koyduysa onu buradan çıkartıp ona koyayım ya. Aa siktir, küfür ettim. Elinde küfür ettim. Bir dakika, bu şimdi bu odada mı bu odada mı? Merhabalar. Nasılsınız? Değilsem öldürür mü beni? Öldürür. E, bu hala burada. Hangi oy oluyor? Ya ben... Aa haram kardeş, haram. Haram kardeş. Üzgünüm, biz burada haram geçirmiyoruz biz. Türkiye'yi haram geçirmiyoruz. Kusura bakma kardeş. Burada farklı bir silah var lan. Daha mı güçlü? Yok, pompalı tüfek daha güçlü, daha fazla sıkıyor bu. Bu normal tekli silah. Bu benim fazla sıkıyor. Aa haram. Yok lan, bu iyi dayıya <laughs> benziyor bu. Noel Baba batmış sanırım. Neyse. Diyor ki ben diyor Elder'in vitifisi diyor süre diyorum ben de sana. Ne diyor şimdi? Gizem çözmeye kadar kalacağım. Bir şeyin gizemini çözecekmiş. Belirsiz yani. Belirsiz oluyor evet. Şimdi Elder'in Vitamanta Ka Canada Kanada demekti. Evet, Kanada'nın benim evim. Oysa ya ne yapayım? Kanada doğru. Sebep ne? Ne için geldin? Bilgi arası şu herhalde. Allah ne diyor. Elin Kanadalısını geçireyim ya ben. Ne olacak lan? Geçsin bu da. Öldürsün insanları. Öldür. Bak kardeşim bak kafana sıkarım, hadi git. Bak bok sıçmış buraya ya. Seni, seni göreceğim ben. Seni göreceğim ben. Alo amirim, birisi şey pasaport verme alma bakanlığı yerine sıçtı da onu bir köşede sıkıştırıp hapse atalım. Hapiste de şiş- şişletelim. Tamam. Şaka yaptım ya. Ah! Neyse tamam tamam. Ne var dayı? Senin tutumunu beğenmedi. Hayırdır kardeşim? Çık lan buradan. Aa.
Sonra sinirlenince sinirlendi olmuyor ama olsun. Oğlum çocuk da iyi birine ben. Sen yine mi geldin lan? Oo, bak beni sinir etme uzmanı ha. Bir daha gelirsek bu sefer başka bir yerlerine sıkmak zorunda kalacağım. Bu sefer pompalı düveyi bir de sokup sıkacağım yani kardeşim. Bir dahakine bunu bak Hüseyin, Hadem Hüseyin abinin sopasını sana. Gel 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 gel. Ne, neye merhaba diyorsun? Neye merhaba diyorsun? Bu motorcuya benziyor lan bu. Hakkında soru sor. Ne için geldin kardeş sen? Soru soramıyorum ben buna. Ben buna da sıkacağım. Bak işte bak silah gösterince bak hemen söylüyor. Sadece birkaç müşteri toplantısı. Ticari toplantı bence de ticari toplantı sayılabilir. Bak reis bak. Bak reis anının çatına sıkarım senin. Doğru düzgün cevapla. Ha. I am Carpenter diyor. Tozutmayın lan. Neyse bak. Ee, kökenimiz neydi abisi? Ama sen geçirelim biz ya. Sen Almanya'dan geldiğine göre sen, sen Christmas kutluyorsundur. Ama ben kutlamıyorum. Bak bir daha seni de burada görürsem o şapkayı alır, verir, büker sana. Neyse. Hadi bak çık. Çık bak. İşimiz. <laughs> Ne ne gülüyorsun? Ne ne ne? Gel gel. Gel varsa bir diyeceğin gel. Gel bunu gel bak. Gel sana hediye vereceğim bak gel. Nereye gittin ha? Gel gel. Gel kafana bununla vuracağım seni gel. Arkadaşlar toz tutmayalım bakalım. Ya bu nasıl korku oyunu ya? on bir dakika oldu hala hiç korkunç bir şey yok ya. Neyse. Ay şomu ağzıma sokayım ya. Kırmızı oldu ışıklar. Neyse böyle daha iyi zaten. Geldi ve vur onu yeniden gidebilir. Gire gidebilir. Kim geldi lan? Hoş geldin. Hoş geldin. Sık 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 sık. Ebesininki ya. Lan ne yapıyor ya? Ya böyle de yaratık olmaz olsun ya. Ya böyle de yaratık olmaz olsun. Abicim beni bırak ya. Ne yapıyorsun ya? Tövbe tövbe ya. Arka ben